Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
30 Ağustos senin için ne ifade ediyor?
Özgürlük ifade ediyor, Atatürk ifade ediyor, demokrasi, laiklik ifade ediyor. Her şeyi ifade ediyor.
Peki bunlar kaldı mı?
Zor, çok zor ve giderek de azalıyor. Sizin sokakta olmanızdan da çok, bilakis çok mutluyum. Milletin sesi oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Risk de alsanız iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim.
Siz olmazsanız bizim soracak kimsemiz de olmayacak. O yüzden sizin de varlığınız çok önemli.
İşte yani konuşmaya bile bilmeyen insanlar sadece bir şey diyorlar. Onun arkasına sığınıp, şu andaki gücün arkasına sığınıp, biz Atatürk'ün arkasına sığınıyoruz.
Yok, Atatürk'ün arkasına sığınmayalım da yanında duralım. Onun ilkelerini takip edelim.
Yanında duralım, arkasında duralım. Evet, aynen o katılıyorum %100. İlkelerine zaten yolumuz belli, bize çizmiş yolu. O yolu bırakmasak biz zaten ışığa ulaşacağız.
Çünkü bazıları diyor ki siz de Atatürk'ün arkasına sığınıyorsunuz diyorlar, eleştiriyorlar.
Ya sığınıyor değil, ben desteklemek.
Onlar da Allah'ın kitabının arkasına gizleniyorlar.
Onlar olmayan şeylerin arkasına sığınıyorlar. Biz hiç olmazsa ben o şeyle söyledim. Arkasına sığınıyor derken biz onun yolunda gidiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Kutlu olsun Zafer Bayramımız o zaman şimdiden.
Ben teşekkür ederim. Hepimize, hepimize, gelecek çocuklarımıza inşallah.
İyi bayramlar olsun.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Daha uzaktan geldik ama.
Nereden geldin?
Fransa'dan geldik konuşmak için.
Fransa'dan geldin konuşmak için.
He.
Şimdi hoş geldin önce.
Hoş bulduk.
Gurbetçisin.
Aynen.
Bugünkü sorum hep genelde aslında ekonomiye bağlanıyor konu ama ben 30 Ağustos'u soruyorum.
Maalesef.
30 Ağustos hakkında ne düşünüyorsun? Senin için ne ifade ediyor?
30 Ağustos Zafer Bayramı diye bizim için önemli bir gün. Ama çok fazla detay bilmiyorum maalesef.
Mesela yani 30 Ağustos Kurtuluş Savaşı'mızın nihayete erdiği, Cumhuriyetimizin kuruluşunun artık ne denir? Fitilinin ateşlendiği gün denebilir belki de bir anlamda.
Evet.
Fakat Fransa'dan baktığında ülkemizin durumunu nasıl görüyorsun?
Bizi ilgilendiren şey sonuç olarak ekonomi için gittik. Ve bizi ülke ekonomi ilgilendiriyor özellikle.
Tamam, siz euro ile kazanıyorsunuz, o zaman size iyi olması lazım.
Ne kadar iyi olsa da şey olarak euro olarak da şey geçti. Yani eski şeyle eskiden bazı ürünleri alıyorduk misal 1 euro, aynı ürün şu anda euro bazında bile 2 euro 2,5 euroya geçti.
Burada daha pahalı.
Daha pahalı kesinlikle. O yüzden de yerli turist dahil yazlığı olmasına rağmen Türkiye'de bu sene yarısı gelmedi.
Gelmediler.
Evet, ekonomiden dolayı.
Yani ekonominin ne kadar kötü olduğunu Türkiye'de kanıtı aslında diyorsun.
Kesinlikle. O yüzden Türkiye'nin bir anlamı kalmadı bizim için. Yani sonuç itibariyle.
Türkiye'nin bir anlamı kalmadı derken yani buraya gelip tatil yapmanın anlamı kaydı. Yoksa Türkiye'nin anlamı kaybolmaz.
Başka konudur o, başka o şey değil de yani tatil anlamından dolayı şey kalmadı yani buraya gelmenin anlamı kalmadı.
Yanlış anlamasınlar diye.
O yüzden başka ülkeleri tercih ediyoruz. Avrupa ülkeleri herhangi birini buradan daha ekonomidir.
Evet. Şimdi çok ilginç bir şey söyledin. Yani sen euro ile kazanıyorsun, doğru mu?
Evet.
Biz burada TL ile kazanıyoruz ve buradaki her şey euro fiyatına
Geçmiştir. Bazı ürünler euroyu geçmiştir.
geçmiştir. Peki bu millet, Türk halkı ne yapsın ya bu ülkede yaşayanlar?
Avrupa'daki şeyler geçmiştir.
Gayet memnunlar ya.
Memnunlar mı? <laughs>
Yani eğleniyorlar. Türkiye'de şunu ayıramıyorlar. %10-15 veya bilemeden 20 ile kalan 80'i birbirinden ayıramıyorlar. O %15-20 çok güzel geçiniyor. Avrupa'dan öyle bir hayat yoktur. Çünkü %80'i onlara çalışıyor. O %15-20'ye çalışıyor.
Değil mi? Onların rahatı.
Onlar çok rahat yani. Yani biz de o baştakiler halk için çalışıyor. Burada halk baştakiler için çalışıyor.
Yani değil mi?
Burada farkımız sadece burada ayıramıyoruz.
Ama ona rağmen destekliyorlar senin de dediğin gibi.
İşte ayıramıyorlar. %20 diyor örnek bizimkiler diyor baksana poşetler dolu. Doğru dolu da kimler için dolu? O %15-20 için bütün mekanlar doludur. Doğrudur yani ufak bir ülkedir ki 100 milyona yaklaşmış bir ülkedir.
Şimdi şu klasik soruyu sana da yönelteyim. Mesela diyorlar ki bazı Türkiye'de yaşayanlar ve bazı gurbetçiler, özellikle Almancılar, kızıyorlar <laughs> Almancı deyince de kıskanıyor diyorlar Almanya. Fransa'da kıskanıyor mu?
Kesinlikle kıskanıyoruz yani bunu, bu şartlardan hala memnun olanı Avrupa gerçekten kıskanıyor. Yani bugün hangi cumhurbaşkanına sorarsan sor, bu şartlarda hiç kimse ülkeni yönetemez yani. Bunlar yönetiyor ve devam ediyor. Artık çeyrek asra dayandı. Halen devam ediyor. Yani hiç Avrupa'daki bir cumhurbaşkanı bunu yapabilir mi? Ben 25 senedir Fransa'dayım. Daha ilk defa bu şu an pandemiden dolayı Macron ikinci defa seçildi. Bir defa daha fazla kimse seçilmemiş. Bunu yapan bizim reis bunu yapıyor ama. O yüzden bizi kıskanıyorlar.
Seviyorlar, seviyorlar. Seviyor millet.
Ha, Türk deyince bizden kaçıyorlar abi. Ne seviyorlar ya.
Vallahi ama. Ciddi mi?
Kesinlikle ya, bizi kovuyorlar, biz yüzsüzlükten kalıyoruz yani. Ha, Türk deyince bizden kaçıyorlar abi. Ha, bazıları da Avrupa'da hayat şartları kötüdür, Türkiye çok güzeldir. Yani bizi orada tutan hiçbir şey yok. Ufaktan bizi kovuyorlar da. Ha, Türk deyince bizden kaçıyorlar abi. O yüzsüzlere diyorum o zaman niye orada kalıyorsunuz?
Değil mi?
Bu bizim vatanımızdır, ülkemizdir, toprağımızdır. Siz orada ne yapıyorsunuz? Ha, Türk deyince bizden kaçıyorlar abi. Örneğin orada şu anda bazıları 40 yıldır orada vatandaş olmasına rağmen elinden gelseler o oturumu iptal ediyorlar. Bir oturum için aylarca, yıllarca sıralarda bekliyoruz. Burada ülkemizdir. İstediğimiz bir saatte yapıyoruz, istediğimiz gün yapıyoruz.
Ama kesin de dönmüyorlar, kesin dönüş de yapmıyorlar.
Çünkü bunların yüzünde bu ülke zaten bu halde. Buraya gelip böyle söylüyorlar. Orada destek veriyorlar. Orada yaşıyor, oranın ekmeğini yiyorlar. Hayat şartlarını hepsini de bilinçli yapıyorlar. Bundan dolayı
Teşekkür ediyorum abi.
rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Önce hal hatır soruyorum. Nasılsın?
İyidir.
Gündemi takip ediyor musun?
Evet.
30 Ağustos ne ifade ediyor senin için?
Atatürk şeyi yani.
Neyi?
Zafer Bayramı.
Zafer Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı. O zaman hayırlı uğurlu olsun, kutlu olsun. Kutlu olsun.
Tabii ki. Tabii ki.
Bazılarının derdi var ya bu 30 Ağustos'la, Atatürk'le, Cumhuriyet'le. Ne düşünüyorsun?
Ya hasta. Ama bu her zaman yani oldu da şimdi ben anlamıyorum yani. Bunlar ne yani ne dertleri varsa ben de bilmiyorum yani. Adam koskoca Türkiye'yi kurtarmış. İnsanlar her şey, herkesi özgür yapmış. Daha ne istiyorlar ben de bilmiyorum yani.
Nasıl ülkemizin geldiği duruma bakıyorsun mesela? Zafer Bayramı'nı yaşadık, bir zafer yaşadık, Kurtuluş Savaşı yaptık. Ülkenin geldiği durum nasıl?
Çok kötü şimdiki durum.
Çok ben gene ben burada kalmıyorum. Ben de İsviçre'de kalıyorum.
Nerede? Nerede?
İsviçre'de.
Ha sen yurt dışındasın, gurbetçisin sen. Ha, bir gurbetçi daha denk geldi.
Evet.
Ha.
Evet, evet, evet.
Evet. İsviçre'de kıskanıyorlar mı Türkiye'yi?
Yok canım, burada da ben fabrikada çalışıyorum örneğin, diyorlar ki Türkiye neden o kadar pahalı? Siz nasıl yaşıyorsunuz? Ben de diyorum, ben de bilmiyorum ki. Çok insanlar dedim çok zorluk çekiyorlar.
Sorsana kameraya bakarak ey Türk milleti, ey bu halk nasıl yaşıyorsunuz bu yoklukta diye sorsana.
Hey Türk halkı, nasıl yaşıyorsunuz bu zorluklardan? Birleşin artık.
Ne zaman uyanacaklar?
Bilmiyorum ki ne zaman uyanacaklar.
Sor sor, ne zaman uyanacaksınız de. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ayıptır sorması, verdin mi AK Parti'ye oy daha önce?
Yok canım, biz hep şeyiz yani. Hep CHP'deyiz.
CHP'lisin.
Hep CHP'liyiz.
<laughs> Anladım, peki teşekkür ederim. Sorayım mı abicim, sana kavunu almışsın.
Ben de teşekkür
Buyur. Sorayım mı? Teşekkür ederim abicim, sağ olasın.
Vaktim yok abi, evden bekliyorlar be, sağ ol.
Vallahi o zaman 30 Ağustos ne ifade ediyor senin için diye soruyorum.
Yok, sağ ol. 30 Ağustos Türk milletinin kazanmış bir zaferi.
Kurtuluş. Ha.
Evet.
Bazılarının derdi var ya bu Zafer Bayramı'yla, Atatürk'le falan ya.
Ya işte kültürsüz insanlar böyledir. Ya, evet doğrudur.
Ha. O zaman tebrik ediyorum, kutlu olsun Zafer Bayramımız.
İnşallah bütün cümlemize.
Teşekkür ederim. Sorayım mı abicim, konuşmak ister misin? Zafer Bayramı ne ifade ediyor senin için diye soruyorum.
Cumhuriyete.
30 Ağustos.
Cumhuriyete.
Değil mi?
Evet.
He?
Cumhuriyete.
Peki ülkemizin geldiği bu durumu nasıl görüyorsun? Kurtuluş Savaşı yaptık, Zafer Bayramı 30 Ağustos. Önce kutlu olsun, hayırlı olsun. Ülkenin geldiği durumu nasıl görüyorsun?
Sağ olun. Vallahi çok karışık ya.
Ha? Neden?
Karışık. Ya bilmiyorum, şu an ben gidiyorum dişçiye, sağ olun.
Tamam abicim, eyvallah, sağ ol. Gençler merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
30 Ağustos ne ifade ediyor sizin için diye soruyorum.
Zafer Bayramı. Yani Atatürk'ün en önemli zaferlerinden birisi.
Yani Kurtuluş Savaşı'nın nihayete erdiği zafer.
<coughs> Evet.
Aynen öyle.
Peki kim kutlar zaferleri? Zaferi kim kutlar?
Zaferi kazananlar kutlar yani.
Bravo.
Yani millet olarak biz kutlarız.
Türk milleti kutlar.
Ha. Bazılarının derdi var Atatürk'le, Cumhuriyet'le. Ne düşünüyorsunuz? Ne derdi var bunların?
İktidarın mı?
Bir kesimin yani.
Birilerinin dedim.
Bir kesimin. Yani şu anki iktidar çok sıkıntılı bence ya. Hani bilmiyorum da değişmesi lazım bence.
Peki değişecek gibi duruyor mu?
Ya değişmeli bence. Bir şeyler olmalı.
Bence son şansları. Bundan sonra bir sonraki seçimde bunlar bitiyor bana göre.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'ıma şükür olsun, iyiyim.
30 Ağustos ne ifade ediyor senin için?
30 Ağustos Zafer Bayramı, yani ülkemizin muzaffer olan ordularının anlamının farkı.
Peki kutlayabiliyor muyuz keyfince, huzurlu şekilde?
Ya kutlayan kutluyor, kutlamayan kutlamıyor yani kutluyoruz.
Neden kutlayamayan kutlayamıyor?
Ya şimdi işi gücü oluyor, kutlayamıyor.
Ondan sormadım ben, ekonomik anlamdan sordum acaba.
Ekonomi anlamında hiç farkı yok abi.
Yok. Nasıl ekonomi? İyi değil mi ekonomi?
Güzel, iyi abi. Allah'a şükür olsun, iyi abi.
Milli paramız değer kaybetti ya. Euro 48 lira oldu, dolar 41 lira oldu.
Abi bizim milli paramızı kullanmadıkça değer kaybeder.
Ondan
Dolara, euroya yöneldikten sonra bizim paramız düşer.
mı düşüyor?
Tabii ki.
Ha.
Dolar, euro alıyorsun.
Yani zengin olmak isteyenler, ülkeyi düşünmek istemeyenler var yani ülkenin menfaatini. Türk parası, milli parasını kullanacaksınız kardeşim. O zaman ülkenin ekonomisine bak, o zaman nasıl iş yapacak? Sen dolar, mark, euro alıyorsun.
Peki enflasyon da yükseliyor. O neden oluyor?
Enflasyon ondan oluyor.
Ha, ondan oluyor.
Tabii.
Peki bizi yönetenlerin hiç kabahati yok mu?
Ya kabahati yok.
Yok.
Yok, kız kabahati yok.
Ama Sayın Erdoğan demişti ki ben ekonomistim demişti ya.
Yani
Nebati demişti. Bakın demişti, gözlerime bakın demişti. Sonra kur korumalı mevduat diye bir şey çıkardı.
evet.
Tam 60 milyar dolar zarar ettik.
Evet.
Senin benim cebimden çıktı bunlar. Sorumlusu kim? Sen misin, ben miyim?
Hayır, o vatandaşın şeyine kalmış.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Biz ekonomiyi vatandaş olarak düşürüyoruz. Bizim elimizde her şey.
Ha, Sayın Erdoğan hiç şey değil o zaman.
Ben
Hiçbir şey yok mu? Etkisi yok mu?
Erdoğan'dan başka bir lider gelecek bir lider yok zaten. Yok, yok abi.
Giderse, bırakırsa Allah göstermesin.
Ha? Giderse ülke 100 sene geri gidecek.
Vallahi mı?
Gidecek abi.
Ne diyor bu ya?
Gider. Neden gider?
O zaman yaşasın abi.
Ben 61 yaşındayım. Bak 61 yaşındayım. Sağlıkta, şeyde, ulaşımda, her şeyde bir farklılık çağ atladık. Önceden babalarımız, annelerimiz hastanede rehin kalıyordu.
Şimdi randevu alamıyorlar. Vallahi ben alamıyorum mesela.
Alıyor, niye alıyor?
Aylardır mideyle ilgili.
Alırsın abi, alırsın. Niye alamazsın abi?
Bulamıyorum abiciğim. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Metin yaz. Bak nasıl alıyorsun.
Neye? Ne?
Cumhurbaşkanlığı şeyine yaz. Bak 24 saatte sen randevunu alıyorsun.
Ha, 24 saat. Anladım. Ben beceremiyorum o zaman.
Alıyor. Becerirsin abi, sen tahsillisin yani. Gözüne kurban olayım.
Yok olmuyor. O zaman yalan mı söyleyeceğim sana alamıyorum diye ya.
Becerirsin abi, becerirsin.
Vallahi ya.
Sıkıntı yok.
Yok yani. Ama diyorsun ekonomi.
Benim mesela ya ekonomi Allah aşkına olsun.
Sen emekli misin?
Emekliyim.
Ekstra çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Aa işte bak olmadı yani.
Bak şimdi ya
<laughs> Ama olmadı yani. Hem iyi diyorsun, hem emekli olduğun halde gidip çalışıyorsun.
abi ya ben çalışmasam ölürüm.
Bak aynı yaştayız biliyor musun?
Çalışana da çalışan demir pas tutmaz.
Ha, keyiften çalışıyorsun yani.
Yani çalışan demir pas tutmaz.
Keyiften çalışıyorsun. İhtiyacın olduğu için değil. İhtiyacın olmadığı için çalışıyorsun.
Allah'ıma şükür olsun. Allah'ıma şükür olsun hemşerim. Sen nerelisin? Nerelisin?
Boş ver benim nerelimi al. Bursalıyım, dünyalıyım ben.
Ben de 22 sene Bursalıyım, Karadenizliyim. Ama aynı zamanda milliyetçiyim.
Karadeniz'i, Trabzonlu musun?
Türkiye Cumhuriyeti'ni, şanını, şerefini düşünen insanım.
Milliyetçisin. Tamam bak. Şurada bak bir dövme görüyor musun bak burada? Ne dövmesi bu biliyor musun?
Evet.
Bak ay yıldız var.
Evet.
Görüyor musun?
Evet, evet, tamam.
Bir de orada Arnavutluk bayrağı var. Hem Arnavut'um ben hem Türk.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tebrik ederim.
Eyvallah.
Tebrik ederim.
Aynı devreyiz, aynı dönemiz.
Görüşürüz. Sıkıntı yok.
Tamam mı? Bu ülke hepimizin ama ekonomi çok kötü.
Tebrik ederim abi. Hepimizin ekonomi düzelir abi.
Düzelir mi?
Ekonomiyi biz kötü yapıyoruz abi.
Ha biz mi yapıyoruz?
Tabii.
Tamam peki.
Şimdi adam alıyor burada 10 liralık malı gidiyor 15 liraya satıyor.
Tamam gel ablacığım gel gel. Gel. Gel böyle böyle. Tamam gel ama gel sorumu sorayım.
Gel gel abla gel gel.
Gel gel. Gel abla da geliyor. Gel ablacığım. Şimdi abimi duydunuz mu abimi?
Az bir şey duydum. Pek siyasetten anlamıyorum ama şimdi birazdan eşimi bekliyorum ben.
Yok siyaset değil ama ekonomi.
O geldikten sonra size siyaseti tam net bir şekilde izah edecek, açıklayacak. Öyle bir profesör gibi konuşuyor ki aklınız hayaliniz durur.
Ha, siz ne düşünüyorsunuz? Ekonomi nasıl?
Ya gidişatımız tabii ki de iyi değil. Diğer mesela ülkelere nazaran çok rahat ve şey yaşantımız yok. Güzel böyle sosyal bir yaşantımız var mı Allah aşkına? Böyle bir mevsimde denizlerde, eğlence yerlerinde olacağımız yerde koskoca yazımızı evlerde geçiriyoruz. Niye? Çünkü Yetişmiyor. İnsan artıramıyor bile ki bir yerlere gidebilsin.
Şimdi ablacığım sözünü kesiyorum, az önce sizden önce bir Fransa'da çalışan bir gurbetçi bir de İsviçre'den ayrı ayrı denk geldi. Dediler ki Türkiye'deki pahalılık dedi Avrupa'yı geçti dedi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi çok kötü, gidişatımız hiç iyi değil ama tabii tabii büyükler daha iyi.
Az bir nokta koyar mısın? Bak nokta koyar mısın? Bak bak. Şimdi Avrupa'da benim abim var. Ben diyor alıyorum 10.000 avro diyor alıyorum diyor, anlıyor musun? 10.000 avro alıyorum diyor.
Sen euro mu alıyorsun TL mi?
Ben TL alıyorum abi.
Peki yani TL neden Avrupa'daki gibi burada değersiz?
İşte değersiz dediğin zaman, ya değersiz dediğin zaman biz dolara, euroya yönelirsek değersiz olur tabii.
Neden? Ve neden her şey çok pahalı Avrupa'daki gibi? Ablacığım siz dolara euroya mı yöneliyorsunuz?
Milli.
Ya ben var ya şu şartlarda hiçbir şeye yönelemiyorum doğrusu. Buradan yetkililere çok selamlarımı söylüyorum. Asgari ücreti yetmediği için yan tarafa ayrım yapamadığımız için sadece hayatı boğaz tokluğuna yaşıyoruz bu.
Anladım. Bu arada benim sorum aslında 30 Ağustos'taydı. Ne ifade ediyor? Onunla kapatayım ben hemen.
Ya güzel yani herkesin bayramını kutluyorum herkesin.
30 Ağustos'u kutlayabiliyor musunuz? Evet.
Kutlamak isteyenlerini de kutluyorum.
Peki insanlar huzur içerisinde, refah içerisinde kafası dağınık olmadan kutlayabiliyor mu?
Hani nerede? Görebiliyor musunuz? Hani nerede?
Peki bana müsaade ediyorum. Tamam, teşekkür ederim.
Sizce şöyle bir gezdirin, şöyle bir bakın bakalım şu hava, şu şey, 30 Ağustos bir havası var mı burada?
Ya az önceki abi çok iyi dedi ya.
Hani nerede hiç göremiyorum. Ne bayrak var mı? Hani bayrağımız nerede? Sanki bir matem havası var gibi.
Evet.
Çünkü insanlar artık hayatın şeyine düşmüş. Yaşam şeyine düşmüş.
Zaferi kim kutlar? Kimler kutlar zaferi?
Vallahi kutlamak isteyen ben kutlayamıyorum. Bak hiç.
Peki kazananlar kutlar değil mi?
Elbette biz bir şey kazanmadık ki neyi kazanalım kutlayalım.
Yok, 30 Ağustos'u kazandı, kurtuluş.
Ya onu kutluyoruz ama ya amacımıza bir şeyimize eremiyoruz. Bir şeyimize özençle bir şeyle bir yere varamıyoruz. Bunlar yetiyordur yani. Yetkililer gerçi bunları sizin şeylerinizi dinlemiyorlar. Boş boş konuşmuş gibi oluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Kutlu olsun bayramımız.
Sağ olun, yine de teşekkür ediyorum. Şimdi eşim gelecek. Eşim gelsin de bak size neler söyleyecek bir görün.
Gelsin de onunla da yapalım.
Böyle ben bile şaşıp kalıyorum yani.
Abicim merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Şimdi yengeyle konuştuk. Dedi ki enişte çok dolu dedi, eşim çok dolu dedi. Ben de dedim bir gelsin konuşalım. Gözler de valla Atatürk gibi ha, masmavi valla.
Maşallah.
Selanikliyim zaten ben de.
Maşallah. He?
Selanikliyim ben de zaten.
Selanik'sisin, o Atatürk'ün hemşerisisin o zaman.
Evet.
O zaman sorum şu. Şöyle bir gelin de tramvay geliyor oradan. Bir sakatlık çıkmasın şöyle. Tamam, burada durabilirsiniz. Sorum şu. Yengeye de sordum aynı şeyi. O 30 Ağustos senin için ne ifade ediyor?
30 Ağustos bizim zafer bayramımız. Türklüğümüzü, milliyetçiliğimizi, insanlığımızı ifade ediyor. 15 Temmuzlar gibi değil yani.
Evet. <laughs> Güzel.
<laughs> Aynen.
15 Temmuzlar gibi değil diyorsun. Peki kim kutlar?
Esas bayramımız zafer bayramı.
Zaferleri kim kutlar?
Vatanını seven insan kutlar.
Kazananlar kutlar değil mi?
Kazananlar kutlar, evet.
Dur hemen abi durdu. 30 Ağustos ne ifade ediyor senin için?
Zafer Bayramı.
Zafer Bayramı. Kim kutlar zaferi?
Vatanını seven kutlar.
Helal olsun dayı.
Evet.
Kazananlar kutlar değil mi?
Kazananlar kutlar.
Peki rahat kutlayabiliyor muyuz?
Evet.
He?
Evet, evet.
Biraz ekonomik anlamda sıkıntı var diyorlar.
Yok öyle bir şey yok.
Yok mu? Ha bir dakika, ekonomik sıkıntı yok diyor abi bak.
Yok yok, sıkıntı yok.
Dayının tuzu kuru baksana bıçkı motorla geziyor. Ben de onun gibi olsam ben de gezerim öyle ama.
Tuzun kuru mu?
Ya tuzumuz kuru Allah'a şükür.
He tamam. O zaman tuzu kuru olmayana bir soralım.
Allah daha dayı.
Evet abicim.
Sen posteki deriyi asmışsın herhalde duvara. Ben asamadım daha deriye duvara.
Vallahi biraz biraz da sıkmak lazım abi.
Sıkmak lazım değil mi?
Evet.
Peki bizi yönetenler sıkıyor mu?
Sıkıyorum der.
Onlar tasarruf yapıyor mu?
Nasıl?
Onlar tasarruf yapıyor mu?
Tasarruf yapıyor tabii ya.
Onlar bizi yönetenler.
Bizi yönetenler yapıyor tabii.
Ne? Değil mi? Değil mi? Bak duydun mu ne diyor bak. Bak kim yapıyormuş tasarrufu? Duydun mu?
Ya fakirler yapıyor ama pek de tasarruf yapanı görmedim yani.
Allah Allah. Sen israf yapabiliyor musun abi?
Biz yapamıyoruz. Emekli maaşına zor geçiniyoruz.
Ben daha önce belirtmiştim zaten size.
<laughs> Aynen. Yani
Şimdi
Çok şükür gene halimize ama idare ediyoruz hamdolsun.
elbette ki idare ediyorsun. Emekli misin?
Herkes gibi.
emekliyiz.
Çalışıyor musun ayrı?
Yok hayır.
Ya niye yetiyor mu aldığın maaş?
Yetiyor ama idare ediyoruz.
Aynen işte az önce dedim.
Bize tasarruf öyle yapıyoruz işte. <laughs> Evet.
Evet.
Kimseye muhtaç olmayacak kadar, çalmayacak, çırpmayacak kadar yapıyoruz yani.
Çok şükür. Aynen.
Çalan çırpan mı var?
Yani.
Dolu memlekette. Helalinden yiyen yok ki.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlısı.
Sen bunu yayınlayacaksan gerçekten merhaba.
Tabii yayınlayacağım. Sen ne dersin kanalında? YouTube'da.
İnşallah.
Evet.
Şimdi yani özgürce, rahatça, sıkıntı olmadan kutlayabiliyor muyuz bayramları? Kutlayabiliyor muyuz?
Ya ben kutlayamadığımızı görüyorum. Etrafa baktığım zaman hiç matem havası var. Sanki hiç bayram havası var mı sizce?
Yenge ama sen az önce konuştun, şimdi enişteye söz hakkı verdik. Vallahi durmuyorsun sen de.
Peki o zaman size bırakıyorum.
Neyse. Kutlayamıyoruz gerçekten. Şimdi dediği gibi kutlayamıyoruz yani o kadar şeyden.
Neden?
İnsanlarda neşe yok, huzur yok, ekonomik sıkıntı.
Sorumlusu kim?
Tabii ki bu ülkeyi 22 senedir, 20 senedir yönetenler.
Ama biliyorsunuz her seçimden önce Sayın Erdoğan diyor ki bu benim son seçimim diyor. Ama yine de aday oluyor. Şimdi tekrar aday olmak istiyor. Ne dersin?
O zaman altı kirli onu kalkmak istemiyor koltuğundan.
Ondan mı?
Muhakkak.
Peki o zaman bayramınız kutlu olsun tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim. 30 Ağustos'u soruyorum. Ne ifade ediyor senin için 30 Ağustos?
Ya nasıl ne ifade ediyor ya?
Soruyorum ya, ne düşünüyorsun?
Ya 30 Ağustos'ta vatan kurtuldu, daha ne?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Zafer Bayramı kutlu olsun o zaman, Zafer Bayramı.
Eyvallah.
30 Ağustos ne ifade ediyor diye soruyorum. 30 Ağustos ne ifade ediyor?
Gazimiz burada.
Ha, Gazimiz burada.
Ben evet, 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 inşallah yarın oradayız 9.30'da.
Ha, ha. Ha, evet.
Heykelde, tiyatronun orada, valiliğin karşısındayız.
Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla, coşkuyla kutlayabiliyor muyuz bayramlarımızı?
Çok güzel oluyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı desen daha kalabalıklaştı, değişti yani.
Ekonomik anlamda nasılız ülke olarak? Ekonomik anlamda?
Vallahi o konulara girmeyelim.
Girmeyelim diyorsun. Tamam peki. Kutlu olsun o zaman. Tebrik ediyorum.
Biz çünkü gaziyiz. Şimdi vatan için gittik. Onu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kal.
Sağ ol. Sorayım mı abicim, 30 Ağustos ne ifade ediyor sizin için?
Bizim için 30 Ağustos yeni Türkiye'nin kuruluşu demektir. Evet.
Gönül rahatlığıyla, coşkuyla eskisi gibi kutlayabiliyor muyuz?
Şu anda yok.
Yok. Neden?
Milli duyguların yavaşlaması. Milli duyguların azalması demektir.
Neden bu hale geldi?
İşte artık onu ben bilemeyeceğim. <laughs> Ekonomi
Ha, ekonomik nasıl? Ekonomik. Mesela Kurtuluş Savaşı'nı yaptık. Ülkemizin geldiği bu durum ne halde?
vallahi şu anda şey bitti. Orta sınıf bitti. Fakir. Bütün her yer fakir.
Anladım. Emekler? Emeklisiniz.
Emekliyim evet.
He, çalışıyor musunuz hala?
Yok, çalışmıyorum.
He. İhtiyacınız yok o zaman. İyi o zaman.
Yok, var ihtiyacımız var da çalışmıyor. Çalışacak 70 yaşındayım. Bundan sonra iş veriyorlar bize.
Vallahi, vallahi.
Tabii yaş 70 iş vermiyorlar.
Anladım. Olur mu? Yaş 70 diyorsunuz ama Sayın Erdoğan bak 72 yaşına geldi hala.
Onlara serbest.
Ha.
Onlara serbest, bize yok. Devlet Bahçeli 90 yaşında ama çalışıyor, o iş yapabiliyor.
90 olmadı daha.
Neyse.
<laughs> Gitmek istemiyor ama gitmek istemiyor.
Ben yok. İşte onlar gitmezler. Bizim gibi değil ki onlar ihtiyaçları.
Onları kim gönderecek?
Onları vallahi benim oyumla gitmeyeceklerse gitmesinler. Ben ne yapayım? Ben oy vermiyorum zaten. Geçen de vermedim.
Niye ki? Niye? Ama vermek lazım ya.
Vermedim çünkü tepki oyu yaptım.
Ha, tepki oyu.
Tepki, evet, vermedim.
İşte vermezsen birileri veriyor, o zaman siz azınlıkta kalıyorsunuz.
Vallahi fark etmiyor. Şimdi ben CHP'ye de vermem o ki.
Niye?
Vermem çünkü onlar da gördük şeylerini.
Ne zaman CHP en son ne zaman iktidar oldu ya?
Son durumlarını gördük. İşte İstanbul'daki hallerini gördük. İstanbul'daki durumlarını gördük.
Ha? Ne var İstanbul'da abi?
Ya çaldıkları paraları gördük işte.
Bak hala iddianame hazırlanmadı bununla ilgili, bak bilginiz olsun.
Vallahi bilmiyorum ben
İftira olabilir mi acaba? Bak iftira günah biliyorsunuz.
iftira ben bilmiyorum.
Hala kanıtlayamadılar.
Ben şimdi şey yapamıyorum.
Bak bunca aydır, bunca aydır hala somut bir delil kanıt bulamadılar.
Ben başka bir şey demeyeceğim.
Peki neyse, hadi kutlu olsun Zafer Bayramı.
Sağ ol.
30 Ağustos ne ifade ediyor senin için?
30 Ağustos abi çok önemli bir gün. Atatürk'ün.
Vesile arkadaşlar.
Abi unuttum ya. Ama abi çok önemli bir gündü. Hatta biz onun için Anıtkabir'e gideceğiz şimdi. Biz Ankara'ya gidiyoruz.
Ha, Anıtkabir.
Evet. Atatürk'ün mezarını ziyaret etmeye gidiyoruz. Yani evet, Zafer Bayramı.
Zafer Bayramı. Peki zaferleri kim kutlar?
Zaferleri Türkler kutlar. Yani Türkleri sevenler kutlar.
Kazananlar kutlar.
Aynen öyle. Yanlış mıyım?
Yo, doğrusun. Nasıl görüyorsun gidişatı?
Vallahi abi gidiyoruz geliyoruz. İyi ya ama çok Suriyeli var.
O kadar mı? Ekonomi nasıl?
Ekonomi çok şükür abi geçiniyoruz.
Senin de genele baktığın zaman nasıl? Genele.
Abi genel kötü ya. Çok iyi değil aslında.
Neden?
Abi şimdi de bir dışarıya çıkıyoruz. Biz Ankara'ya abi otostopla gidiyoruz.
Otostopla Anıtkabir'e gideceksiniz.
Evet.
Ha.
Bilet alacak paramız yok.
Yok ve siz otostopla gideceksiniz.
Hı hı.
Bence burada bak Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı var. Gidin oraya.
Bakın oraya gidin, deyin ki biz Ankara'ya gitmek istiyoruz 30 Ağustos için. Bize yardımcı olur musunuz? Otostopla gitmeyelim deyin bakalım. Ne diyecekler size? Bak biliyor musun şurada CHP Cumhurbaşkanlığı?
Abi yürüyün gidin der.
Ya bir değil mi bence? Bence siz gidin, gidin.
Beraber gidelim abi.
Ondan sonra bana söyleyin, ben röportaj yapıyorum.
Tamam abi, söyleyip geliyoruz.
Tamam gidin, gidin, ondan sonra gelin buraya. Hangi cevabı aldınız, ben burada bekliyorum sizi.
Tamamdır abi.
Onlara söyleyin, tamam mı? Aynen ben buradan yayınlayacağım. Tamam mı? Direkt gidiyorsunuz ama.
Tamam abi.
Burada bekliyorum hadi.
Tamam abi.
Tamamdır abi. Git sorup geliyoruz.
Bu durumu direkt oradakilere söyleyin. Tamam hadi.
Ediyorum.
30 Ağustos hakkında soruyorum. Ne ifade ediyor sizin için?
Yani, böyle bayramların kutlanması gerek ve yeterince kutlanıldığını düşünmüyorum aslında.
Neden?
Neden?
Neden bu değerlerimizi kaybettik? Çok deforme oldu diyelim.
Yani, bilmiyorum. Sanırım politikadan, hükümetin politikalarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Umarım değişir. Ama önce tabii fikirlerin değişmesi lazım, halkın değişmesi lazım yani.
Peki bundan kim rahatsız olur? Bu bayramlardan, Atatürk'ten kim rahatsız olur?
Tarihini yeterince bilemeyen insanlar rahatsız olur bence.
Zaferi kim kutlar peki? Zaferleri
Ülkesine yeterince değer veren insanlar.
kazananlar kutlar değil mi?
Evet, doğru.
Teşekkür ediyorum. Kutlu olsun o zaman Zafer Bayramı.
Aynen öyle. Kolay gelsin.
30 Ağustos ne ifade ediyor senin için? Biliyor musun 30 Ağustos'u?
Yo, hiçbir şey ifade etmiyor.
30 hiçbir şey ifade etmiyor. Zafer Bayramı 30 Ağustos.
Yo, hiçbir şey ifade etmiyor.
Ne demek 30 Ağustos Zafer Bayramı?
He?
He, ne demek Zafer Bayramı 30 Ağustos? Yayınlayacağım. 30 Ağustos Zafer Bayramı ne ifade eder diyorum. He?
Yok yok, başkasına.
Başkasına sor. Sana sorayım abicim, 30 Ağustos ne ifade ediyor?
Ben bilgili bir insan değilim.
30 Ağustos diyorum, 30 Ağustos. 30 Ağustos'un ne olduğunu biliyor musun?
Bayram, milli bayram.
Zafer Bayramı.
Evet.
Hı. Ne düşünüyorsun? Senin için ne ifade ediyor?
Her zamanki gibi işte milletin zafer bayramı.
Zafer Bayramı.
Evet.
Peki bazıları rahatsız, özellikle Atatürk hakkında bir şeyler falan böyle enteresan.
Ben herkesin kendine göre bir görüşü var, bilemem.
Neden böyle davranıyorlar? Peki zaferi ve kim kutlar zaferleri? Zaferi kim kutlar?
Millet kutlar.
Ha? Kazananlar değil mi?
Evet.
Rahatsız olanlar neden rahatsız oluyor?
Bilemiyorum işte, ben bilemiyorum.
Ekonomi nasıl gidişat abiciğim?
Onu da bilmiyorum. Vallahi bilgim yok benim.
Ekonomi nasıl bilmiyorsun? Peki teşekkür ederim.
Yok, bilmiyorum.
Sağ olun.
30 Ağustos Zafer Bayramı. Bizlere kurtuluşumuzun en güzel haberi 30 Ağustos Zafer Bayramı.
Hı.
Bugün bağımsız yaşıyorsak buna borçluyuz.
Borçluyuz da layıkıyla, keyfiyle, huzur içerisinde kutlayabiliyor muyuz?
Vallahi şu zamanda biraz zor.
Peki zaferleri kim kutlar?
Zaferleri bağımsız insanlar kutlar.
Kazananlar kutlar.
Evet.
Ama bazılarının derdi var galiba Atatürk'le, Cumhuriyet'le. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya Atatürk bizim tarihi kahramanımız. Yani onunla ilgili böyle tarihi kahramanlarla ilgili bir şey konuştuğumuz zaman iki defa düşünmemiz lazım. Çünkü onlar artık bu millete mal olmuş şahsiyetlerdir. Onun için onlar hakkında sadece dua edebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Kutlu olsun Zafer Bayramı.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol. İyi akşamlar.
Kutlu olsun.
Abla gel gel.
Ya Allah aşkına
Ne ama ne olduğunu bana söyle.
var ya hayatım bak bana ben telefoncuya telefonum kilidi kilitlendiği için Mudanya Burgaz'dan Ulu Yol telefoncuların oraya geldim.
Evet. Ha.
Tam giderken bu Ulubat çiftliğini gördüm. Oradan dedim ki Ankara'ya gideceğim. Bir alana bilmem ne bir kilo bir şey bedava. İçeriye girdim. Biraz 2-3 tane bir ürün aldım. Aldıktan sonra da devam ettim. Bunlar burada kalsın da dedim taşımayayım, halim yok. Dönüşte dedim ben dedim alayım dedim. Neyse tamam. İşimi bitirdim geldim içeriye girdim. Oradaki ürünlerden bir tanesini yeni değiştirmişler. Ben de Ankara'ya gideceğim için dedim ki eskisi dedim olmasın da dedim. Yenisini dedim verin dedim. Hani bu kokacak bir şey dedim, ekşiyecek bir şey. Affedersiniz işkembeyi de aldı. Ondan sonra ay içeriden çıktı. Dişlerini sıka sıka, yumruğunu sıka sıka nasıl hakaret ediyor bana. Nasıl sinirleniyor.
Niye ama niye? Niye?
Ben de işe değiştirmezmiş işkembeyi aynı gramajda.
Ha. Ne yaptın? Vaz mı geçtin? Almadın mı?
Ben de engelliyim, bipolar hastasıyım 37 yıldır.
Anladım ablacığım, anladım. Aha.
Ben de kimliğimi çıkardım, dedim ki oğlum dedim bak dedim ben dedim engelliyim, bipolar hastasıyım dedim.
Tamam ablacığım.
Dolayısıyla dedim hani yapma bak uyarıyorum seni dedim. Sadece dedim gramajında bu yeni verileni çıkarır mısın dedim. Bak içeriye kaçtı korkudan. Verir misin dedim. Bana sana emek verildi de vesaire sen ne demeye çalışıyorsun da beni 1,5 saattir orada alıkoyuyor. Ben de polisleri aradım. Polisler de geliyoruz dediler. Bir daha aradım. Polisler gecikince ben dedim aç diye dedim. Otogara gideceğim, Ankara'ya gidiyorum. Aç diye yetişemem.
Peki malı ne yaptın? Aldığın ürünü?
Vermiyorlar ki.
Parasını ödedin mi?
Parasını zorla bağıra bağıra verdiler.
He. Ha, aldın ya paranı.
Verin ya parayı alın verin diyorum ya ürünü verin diyorum.
Anladım.
Ne parayı ne ürünü hem hakaret ediyor hem tehditkar davranıyor.
Anladım ablacığım, orasını ben bu yayınlayacağım, bunu videonun sonunda yayınlayacağım ama buradan onu da görüyoruz zaten, biz burada sürekli röportaj.
Lütfen onu çek ama benle konuştuktan sonra Ulubat Çiftliği diye çek Bursa'da.
Tamam çektim ablacığım, tamam. Tamam. Tamam.
Ulu Yol üzerinde.
Tamam ablacığım.
Burada bunu çek ve yayınla ki bir daha başka müşteriye yapamasınlar.
Tamam, şimdi seninle ben röportajı bitireyim de ben günün mana ve ehemmiyetine yönelik soruyorum. 30 Ağustos ne ifade ediyor diye soracaktım ben sana.
30 Ağustos Mustafa Kemal Atatürk'ümüz, Ulu Önderimiz ve silah arkadaşları, önderimiz, ülkemizin, toprağımızın, sınırlarımızın, bayrağımızın tek yegane kişisi.
Silah arkadaşlar değil mi? Kurtuluş Savaşı'nın nihayet erdiği gün değil mi?
Aynen, aynen. O yüzden saygıyla anıyoruz, sevgiyle.
Anladım, anladım. Sizin bayramınızı kutluyorum. Biraz sıkıntılı bir kutlama olacak sizin ama teşekkür ediyorum.
Evet.
Geçmiş olsun diliyorum.
Rica ederim, lütfen. Teşekkür ediyorum. Eğer yayınlarsanız da sevinirim.
Tamam, yayınladım ben bunu, yayınladım, bilginiz olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sorayım mı abicim sana? Ha?
Aynı şekilde.
Zafer Bayramı 30 Ağustos ne ifade ediyor senin için?
İşte Zafer Bayramı ne ifade ediyor? Kurtuluşumuz. Yani
Kim kutlar Zafer Bayramı'nı? 30 Ağustos'u kim kutlar?
Türk milleti kazananlar.
Kazananlar değil mi?
Başta Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz.
Bazılarının derdi var Atatürk'le, Cumhuriyet'le.
Kesinlikle öyle bir şeye hiçbir zaman katılmıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü bazılarının derdi olsa bile hiçbir zaman yeri dolmaz ve hiçbir zaman bir laf ve söz söylemeye kimsenin, herkesin karşısında dururum.
Teşekkür ediyorum. Kutlu olsun Zafer Bayramı.
Sizlerin de efendim. Teşekkür ediyorum.